Yozgat'ta bugün kar var. Bugün ayın 5'i, 5 Ocak 2025. Bak. Evet. Buraya bakın. Buraya bakın.
İyi dedim bomba oldu ya.
Yağıyor, yağıyor da tutmaz yani. Böyle hava serin.
Ya neden? Neden kardan önce?
Hava hiç soğuk değil.
Hava soğuk değil.
Baba neden kardan önce hep yağmur yağıyor?
Gerçekten kardan önce yağmur bilmem. Dur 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 Bilge, Bilge dur.
Aynı Orta Asya çocukları gibi yuvarlak suratı var.
Yuvarlak. Bir de yanakları da alal ya.
Yuvarlak. Aynen.
Tam böyle Orta Asya çocukları olur. Aynı onun gibi. Yozgat'ta kar var. Buna seviniyor ya.
Aynen.
Bigo buraya bakın. Bigo.
Küçük tabii.
Aslan!
Ne?
Küçük aslan.
Küçük aslan.
Küçük aslan diyor. <laughs> Yapma işte, yapma.
Demek lazım.
Hadi koşun. Koşun hadi. 19 Ocak 2025.
Gördün mü?
Geldi mi? Alo? İçeri doğru ilerle. Biz kapıda bekliyoruz seni. Ha, yani ben seni gördüm zaten.
Gördüm.
Gördüm.
Heh, buradayız. Tam karşındayız.
Evet, misafirlik akşamını bitirdik.
Misafirlik. 21.43.
Ben.
Bugün kaç Ocak?
Miyav.
Bugün
12 Ocak. 12 Ocak 2025.
Çok güzel oyun oynadım, öğretmen gibiydi.
Bak hele ne diyor ne diyor?
ne yaptın?
Çok çok güzel oynadım öğretmenler gibi.
Oyun güzel, güzel bir şey oynadım oyun öğretmenle.
Aferin sana.
Sinemaya giden öğretmenle.
Burada o.
Kendi kendine mi oynadın?
Sinemaya giden öğretmenler.
Tabii.
Tabii sinemaya götürdü öğretmeni.
Ne?
<laughs>
<laughs> Araba marş basmamış içeride ne yapacağız ne edeceğiz diye bekliyorlar öyle.
Oh. Oh. Oh, oh, oh.
Cem, koltuğu sattın çocuklar mı?
He?
Koltuğu sattın çocuklar.
He.
Mücahitgil gibi falan böyle büyükler miydi?
Ya büyükler. Mücahit'ten küçükler, büyükler. Yani benim yaşımdalardı muhtemelen. Belki benden biraz daha küçüklerdi.
Allah Allah.
Çıkıyoruz.
Ben indirsene onları.
Nerede?
Kız onu niye içiyorsun sen? Ben onu okul için... Bunun içinden mi aldın?
Hayır.
Yok. Bu ne? Bu eski sütü mü? Bozulmamış mıdır bu?
Şey yok, bozulmadı.
Yok.
Bu hafta biz şoka gittik ya. Bir şey almıştı.
He.
O JB o çikolatasını alınca indirimliydi de.
Ha, bu yeni açmış yani. Kızım yemek yemedin mi sen?
Evet yani anlatayım.
Çilekli süt bundan sonra almıyoruz. Normal süt.
Git tuvalet işin.
Tamam mı?
Lütfen.
Uy.
Bunda var.
Bilge. Nereye geldik? Tren istasyonuna Hüsna'ya bırakmaya geldik. Kübüş. Ne oldu, üzüldün mü? Niye üzülüyor?
Ya lütfen video ama.
Hı?
Lütfen video ama izlemeyin.
Gidiyor yavrum, onun sınavı var, okulu var. Senin gibi boş değil ki o.
Boş mu değil mi?
Hadi.
Bizim tam 13'ten fazla.
Hadi vedalaşın buradan. Hadi bakalım. Daha önce de böyle şeyi Asya ablaya yolladıydık.
Asya ablamı çekmiştik.
Kübra.
Bolca yolcu uğurluyoruz.
Gitti mi? Hı?
Ama 4 gün sonra yeniden görüşeceğiz.
Hayırlısıyla inşallah.
Orada bak gidiyor.
Nerede?
Aldı eşyaları.
Öbür taraftan mı girdi?
Bak gidiyor.
Heh, girdi. Hadi gidelim. Hadi okula gideceğiz şimdi de.
Hadi bak. Hadi bak gidelim.
Bugün 13 Ocak. Saat 8:13.
Baba.
Eymen. Görüşürüz.
Hocam GoPro nerede ya?
Ha?
Şaka diye bir şey vardı.
Ne?
Şaka diye bir şey vardı.
Şaka diye bir şey vardır, evet. Evet.
Montunu giy, ayakkabısını giydir Abdurrahman.
Göster bakayım. Dur. Karate hareketleri yapıyor, dur. Heh, aferin. Montunu getir çabuk. Ne çıktı?
Teşekkür ederim, bir daha bakalım.
Çok teşekkür ederim.
Bir de ama şunu yapmayın. Her yerde her şeyi istiyorsunuz ya. Onu yapmayın işte. Silgiye ihtiyacınız yok. Niye silgi istiyorsunuz?
Ama benimki eski oldu artık.
Ha? Tamam, anneye ben söylerim. Yeni verir sana. Hayırlı olsun.
Oo baba, burcum çıktı Başak.
Hadi bakalım.
Virgo. Dur açayım Bilge.
Ben açalım.
Bir de Bilge'ye de.
19.30. 13 Ocak 2024. Yağmur yağıyor mu acaba? Hemen hemen her gün bu saatlerde yürüyüşe çıkıyorum. Yürüyüş sağlıktır, siz de çıkın.
Ha. Ha. Vay.
Vay. <laughs> Beğendin mi? Güzel mi? Hoş mudur?
Şimdi sıra bende.
Oo, bayağı zorlandım ya.
Yo. Daha yeni bindim.
Burayı nasıl toplayacağım bakalım.
Toplarım hemen 2 dakikada.
Bunun kutusu da mı duracak?
Bunu yaptım da. Yok, atarız onu. Buradan başlayın demiş, ben şey yaptım.
Ya biz kullanırız saklambaç.
Ay bu kutuyu atmayak da ben okulda belki kullanırım.
<laughs> Hayırlı olsun.
Ben de.
Ciddi söylüyorum.
Gıdıklanıyorum.
Kalacağız mı Abdurrahman?
Gülgüle teyzem gelde kalabiliriz.
Ne?
Türkoğlu'na sanki bir gün kalacağız.
Bak. Masaj nasıl masaj?
Gıdıklanıyorum.
Cumartesi orada bir yatalım diyoruz.
Masaj güzel mi?
Bir Bağdat Baharat'tan bir şeyler alacaktık.
Evet.
Onları alacağız.
<laughs>
Bağdat Baharat'tan bir şeyler vardı.
Sanki bizim Fener'de gelmiş gibi.
Nermin teyzem çörek falan getirttirecekti.
Evet.
Onları alacağız.
Güzel mi?
İnşallah. Başka da aklımızda bir şey var mı?
Bugün 15 Ocak 2024 12.32.
Yok yok çiğ köfte bulguru alacağız. Bağdat Baharat'tan. Onun bir karışımı vardı, onu alacağız.
Çarptı değil mi?
Çok güzel değildir.
Nasıl yani çarpmadı işte.
Dur kızım bir dakika dur. Yemeği ısıtıp geliyorum.
Çok güzel değildir.
Aa, evet.
Evet. <laughs>
Cumartesi günü heyecan.
Baba acaba A A A.
Beyaz kasa gelmiş oldu.
Baba acaba A A A A I I I E T T T yumuşak K K.
Şimdi bu kasayı açalım.
Oh, çok iyi. Sanki ablam gibi konuşuyorum. Atıcı.
Tamam, otur sen. Ben ayaklarımı uzatırım. Ay, ay, ay. Şöyle. Çıkay, kaldır ayaklarını. Heh, iyi mi böyle? İyi, hadi kolay gelsin. Ben de şu kasayla uğraşayım biraz.
Ben seni
Merhaba. Bir göster bakayım karneni. Tebrikler.
Dur hayır benimkiler de var. Başarı belgesi ve karne arasında taklit belgesi.
Hey, bitti.
Dedeye gidiyoruz. Hem vedalaşacağız hem de alacaklarımız var.
Ekmek arası karne.
Yavaş gel.
Bu ne yapıyor ya?
Çiğner misin okulda?
Şey kok.
Evet.
Hangisi ki şapka? Anam öyle bir şey almış bunlar, öyle öteber almış.
Şöyle basıyorsun.
<laughs>
Şunu alalım oğlum. Şuraya bakayım.
Sonra atılıyor.
Bir bakayım şapkanı. Tavşan mı almışlar?
Şuradan şöyle eline şuradan bas. Şuradan bir bas.
He?
Basınca kulağı kıpırdıyor.
Bu ne?
Bir Hüsnü ablası aldı.
Ama! Evet! Evet! <laughs> Kim almış bunu?
21.37. Yarın erkenden yola çıkacağız.
Tatil başladı.